Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. İzdemir Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar bizdeki o karmaşadan dolayı İzdemir Enerji'de zaten payını, nasibini aldı diyelim artık, bilmiyorum. %6.31'lik bir düşüş yaşandı 47.20 seviyesine ve de şuradaki açık kırmızı mumlarında ne kadar böyle boylarının eksi anlamda gittiğini görmekteyiz arkadaşlar. Bununla beraber indikatörümüz nerede yanmış? Yaklaşık olarak 14.30 civarlarında SAS sinyal indikatörümüz yanmış. Bu yanmayla beraber arkadaşlar zaten fiyatımız da aşağılara doğru yönelmekte olduğunu görmekteyiz. Bakalım nerede bir tepki yiyecek ben de bilmiyorum ama burada bir direnç bıraktığını unutmayalım. Destek olarak aşağıda şurayı destek alırsak arkadaşlar 47.06 noktamız var. Daha da aşağıda şurada gelen bir kırılma noktasından beraber 44 TL seviyelerinde de önemli bir desteğimizin olduğunu unutmayalım. Direnç olarak açıklamak gerekirse 48.5 48.36 seviyelerinde direnç oluşmuş durumda arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.